Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir PUBG Mobile videosuyla birlikteyiz. Bugünkü videomda sizlere bir takım olarak 6 maçta işaret fişeği topla görevi nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Mod kısmına geliyoruz. Renkli yıldönüm modu açık bir şekilde, bunun için Erangel'da maç aratmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi çok basit bir yöntemle her maç bir tane işaret fişeği alacaksınız ve toplam 6 maçta arkadaşlarınızla birlikte bu görevi yapacaksınız. Haydi şimdi maçımıza geçelim. Maçımızı buldu arkadaşlar. Buz adasını işaretledim. Herkes çılgınlar gibi Antik Gizem adasına atlıyor arkadaşlar. Buz adasına atlayan fazla insan olmuyor ve buradan inanılmaz fazla sayıda jeton toplayabiliyoruz. Şimdi buz adasına ineceğiz ve ada kaybolduktan sonra haritada lootumuza devam edeceğiz. Evet, adamıza indik arkadaşlar. Ben genelde tepedeki buzların oraya iniyorum. Çünkü düşman olursa onları yok ettikten sonra bu kaleye gelip altın toplamaya başlıyorum. Bu maçta kimse inmedi diyebilirim. Bomboş. Şimdi biz 2 dakika boyunca burada altın toplayacağız. Şuradan gene de rakip var mı yok mu kontrol edelim. Yoksa da hazırlıklı olalım. Herhangi biri karşımıza çıkarsa lootumuz olmuş olsun. Evet, hazırlığımızı tamamladık. Gelip renginizi değiştirdiğinizde aynı renkli jetonlar toplarsanız 2 ile çarpıyor. 2 veriyor. Farklı renkli jetonlar toplarsanız da 1 jeton veriyor arkadaşlar. Mesela maviyi almıyorum. Mavi olduktan sonra mavileri almaya çalışacağım. Tekrar kırmızıya gidiyorum. Bakın şu an 6 tane aldığım an 8, 10 ve 12 oldu. 2 tane verdi. Ama gidip o mavi jetonu alsaydım bana bir tane verecekti. Mümkün olduğunca aynı renkli kafanız varken jetonları toplayın. Şimdi tekrar bir bakalım. Renk değiştir diyorum. Yine kırmızı oldu. Devam. Bir daha değiştir. Sarı oldu. Şimdi gidip sarı renkli alana sarı renkli jetonları toplayacağım. Bu şekilde 2 dakika boyunca çılgınlar gibi jeton toplayabilirsiniz. Ve ada haritadan ayrılırken minimum 50 tane jetonunuz olabilir arkadaşlar. Haritada ada gidince loot'u güzel bir yere gidip yerde de jeton toplamaya devam edebilirsiniz. Oyundaki marketlere gideceğiz arkadaşlar. 100 jetonumuz olduktan sonra da marketten işaret fişeği alacağız ve bu sayede her maç bir tane işaret fişeği yaparak 6 maçta bu görevi kolaylıkla yapabiliriz. Evet, şimdi ben yerdeki loot'a dönüş yapıyorum. Rengimizi de değiştirdik. Zaten 18 saniye sonra da ada oyundan ayrılacak. Evet, ada gitti. Bakalım nereye? Haritadan gördüğüm kadarıyla Georgopol'dayız arkadaşlar. Georgopol'un binalarının burada da loot gerçekten güzel oluyor. Ben şimdi burada loot'uma devam edeceğim. 43 tane biriktirebilmişim. Hiç sorun değil. Ben onu çok rahatlıkla tek başıma 100'e tamamlarım. Takımlı daha da kolay olacaktır. Evet, Georgopol'da lootumu tamamladım. Hospital'a geldim. 2 tane jeton daha aldım. 99'du 101 oldu. Şimdi haritada en yakın market neredeymiş bakalım. Georgopol köprünün solundaki benzin istasyonunda. Hemen oraya geçiyorum.
Benzin istasyonunun oradaki markete geldim. Evet, market dediğim yer zaten haritada şu an işaretli gözüküyor. Canımızı basalım, haritanın sonlarına doğruyuz. Şimdi 101 tane jetonu bu markette kullanacağız ve bir tane işaret fişeği alacağız. İlla yerden mi almamız gerekiyor onu da bilmiyorum. O yüzden garanti olsun diye işaret fişeğini yere bırakıyorum ve işaret fişeğinin mermisini de yere bırakıyorum arkadaşlar. Yere bıraktıktan sonra tekrar topluyorum. Lobiye dönüş yapalım. Sayıyor mu saymıyor mu hep birlikte kontrol edelim. Lobiye döndük. RP görevlerine giriş yapıyorum ve birinci haftaya geçiyorum arkadaşlar. Klasik modda bir takım olarak 6 maçta işaret fişeği topla 1/6 diyor. Yani saymış, marketten alacağınız işaret fişeklerini de sayıyor arkadaşlar. Siz gene garanti olsun yere bırakıp bir daha alın. Ben tek başıma 100 altını anca oyun sonunda topladım. Siz 4 kişi arkadaş modunda girdiğinizde çok rahatlıkla herkes 25 tane altın toplayıp bir kişi de biriktirip marketten alabilir. Zaten takım takviyesi var. Biriniz aldığında diğer bütün takım arkadaşlarınıza otomatik olarak sayacaktır. Bu şekilde görevi çok kolaylıkla yapabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir dostlarım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.